Ahmet senin kulağından
Herkese selamlar. Bugün yeni video çekeceğiz. Değil mi? Yanımızda Şakir var. Şahlandı gördüğünüz gibi. Aslında biliyorsunuz craft rise 3 günlük VIP de atmıştı. İsmini Şakir yaptım. Bana bu çıktı, sonra beni at yerine koydular. Tyloogan yazıyor. Neyse, bugünkü konumuz gördüğünüz gibi başlıktan değil, oyunda gördüğünüz gibi Shader'la oynayacağız. Mükemmel Full HD Shader'ımız.
532 diye biri arıyor.
Hadi videoya geçelim. Mert, Mert, Mert. Bak bu Mert ama hiç ses çıkarmıyor. Evet, ilk partta devam ediyoruz diyeceğim ama Minecraft tek part olacak çünkü kazanacağız.
Ben basmam basmam.
Değil mi lan?
Çıktı lan oradan. Kanka sen
Gördüğünüz gibi shader'ı şöyle tanıtayım. Işıklar şahane. Her şey çok değişiyor.
adamlara git.
Sen direkt rushla, ben kaplarım.
Sen
Tamam tamam, al al. Yok, kapla lan sen. Kapla kapla.
Allah Allah.
Evet. Bu shader'la hızlı yol yapması zor oluyor. Neden diye soracak olursanız gölgemizden mi? Gölgeye ben odaklanıyorum. Sizde değişir belki de ama. Tabii ki şu ana kadar kaç kişi Bedwars shader'la oynadı? Mesela Mert bu tadı hiç, bu hissi hiç tatmadı. Mavi geldi ha. Adam kendini uçurdu, geliyor.
Bize mi geldi?
O sende, o sende.
Gördüm gördüm.
Bak öldür onu kesin.
Öldüm. Kırdı büyük ihtimal.
Öldün mü?
<laughs> Evet.
Ya ne yapıyorsun ya?
Kıramadı lan, geri dönüyor.
Ha, ben bunların base'ini atladım.
Elma. Ben de bunu attım aşağıya.
Tamam. Tamam, gel o zaman buraya gidelim. Adam geldi. Adamlar şu an kapışıyoruz burada ya.
Sen yukarı bir çıksana, şey yapma.
Blok savaşı yapıyor.
PvP'ye girme.
Kanka. Öldüm. Tam TNT attım, patladı, öldüm.
Ha gördüm, yatakları apaçık.
Aynen. Git direkt dal dal.
Yünle kapattı mecbur.
Yine mi kapatıyor? O zaman sadece bomba alıyorum.
Vallahi bende bomba var bir tane.
Yok, TNT almıştım da sadece bomba alıyorum o zaman. Yolumuz var güzel.
Bu herif TNT atmayı denedi bana da.
Sana TNT atmayı denedi. Şu sen misin?
Aynen.
Yok, mavili.
Düştüm.
Evet, birini attım. Of.
Ben direkt geliyorum. Bir şey almadım.
Ya nasıl o bomba oraya patlamaz ya? Tam bomba attım be de başka yere gitti bomba.
Ya adam da yukarı çıktı bakalım sadece.
Ben bir set oluyorum.
Set olayım derken demir kılıç aldım. Çok güzel. Neyse ki bu eski zümrüt olayına benzemiyor.
Adamın birini aşağı düşürdüm ben.
Tamam.
Adamların base'indeyim. Çabuk gel çabuk.
O zaman şöyle bir patlatayım ben. Atla.
Hadi. Lan oğlum hemen atla denir mi ya?
<laughs> Uçtun mu, ne oldu? <laughs> Tamam gel abi, kanser olacağız biz bu adamlarla.
Ama atladım full damage. Bir de ben şey alınca.
Of. Ben bu adamla bayağı uğraşacağım herhalde. Ya yine attı ya. Geliyor ya.
Tamam gelsin, ben de yoldayım.
Evet, shader'ımızdan bahsedelim. Güneşimiz. Harita böyle gözüküyor. Biraz da konuya dönelim.
Sen de gel.
TNT alayım mı?
Al.
Set yapacaktım, ne güzel. Adam zincir set yapmış ha.
Fark ettim.
Ne işe yarar? Alttan mı gelecek o? Yol berbat oldu ya.
Alttan geliyor. TNT katlı iki tane katlı.
Oha, iki tane TNT nereye?
Ahmet sıkıştım.
Üste çıkacak o büyük ihtimalle.
Evet.
Öldürdün mü? Tamam ben gidiyorum o zaman direkt.
Git, sende TNT vardı zaten.
Var var. Adam üstümden gidiyor herhalde. Aynen. Ha, üstümden biri geldi. Ya atma şu bombayı, atma.
Düştün mü?
Geliyor, ben düştüm de o ölmedi. Bomba attı, düştüm.
Fark ettim, fark ettim ölmediğini onun. O da yukarı çıkıyor. Bunu düşürürsün. Hadi bomba at.
Bomba atayım da benim de onlara gitmem lazım.
Lan.
Diğeri de geldi. Bunlar bizi kıracak ha.
Sen birini düşürebiliyorsan düşür.
Seni mi düşürüyorsun da?
Düştüm. Evet düştüm.
Kırdılar.
Hadi be.
Öldüm.
Tamam çık.
Evet, Bedwars'ta part mı olur dedik. İkinci parta geçtik. Büyük konuşmamak gerekiyormuş.
10 FPS alıyorum lan, ne bekliyorsun?
Sen git, sen git. Al al gidersin. Al git hadi git. O kadar şey aldın. Alayım bari. Git ya, yapıyorsun ya böyle, gidiyorsun gidiyorsun, merdiven çıkıyorsun düz gidip değişik bir şeyler işte, ondan yap.
Tamam biliyoruz biliyoruz. Adamlar da geliyor ona göre.
Tamam ben direkt TNT alacağım, sen adamı oyala diyeceğim bir şekilde at işte onu aşağıya. Bize gelirse direkt bittik.
Ay kanka düştüm. Çok şeydi ama.
Ben kapladım.
Geldi herhalde, geldi.
Geldi, sen TNT alıp gel.
Tamam. Nasıl düştüm? Nerede?
Ben buradan yol yapıyorum adama. Bildiğin adam aslında kendilerine yol yapıyorum. Lan. Ne yazıyor bu adam ya? Adam yatağı açık. Tek kişi.
Tek kişi mi? TNT aldım ama.
Aynen kanka. Benim bunu atmam lazım.
Hayır ölmeyeceğim. Öl artık.
Aferin.
Kırdım. O sende.
Kır sen onu.
O sende. Kırmızı bize gidiyor.
Kırmızıya git sen. Sen kırmızıya git.
Ben intihar ediyorum. Bloğum da yok zaten.
Kim kime vurursa o öldürecek. Birbirimizi öldürdük herhalde.
Kırmızı bize geliyor ha.
Yok, adam beni öldürdü.
Abi git yanına git ya. Bize niye geliyorsun ya?
Kırmızıyı gördüm, evet bize geliyor. Yol yapıyor. Sarı şu an biraz kendini şey yapıyor.
Sarı öldü lan. Ölmedi mi? Ölmüş.
Kırmızı niye bize geliyor? Yandakine gitsene.
Ölmüş sarı. Sarı ölmüş. Düş. Düşmezse zaten hep biz düşeriz.
Düşmedi. Bana blok getirsene biraz. Demire full blok al.
Bomba almayı düşünüyordum ben ama. Bu sefer düş artık.
Düştü salak.
Al şunu, TNT al gel. Bak attım oraya 8 tane altın falan attım. Demir, bomba bir şeyler al gel işte. Ay altın. Anladın sen ama abi de onlara geldi. İşte böyle biriyle uğraşsam diğeri de sana gelir. Ben onlara doğru gidiyorum. TNT alırsan kırarız bunları. Çabuk çabuk gel gel gel. Ne yapıyorsun sen orada? Güzel güzel dal. Ben şu arkadakine dalıyorum. İki kişi dalıyorlar, bana yardım et. Of, ikisini de aldım tamam. Sen neredesin? Alo. Ses versene Mert. Alo. Sesi gitti çocuğun ya. Ses versene lan. Mert senin internet gitti. Konuşmazsan anlaşamayız ama bak. Heh, daha yeni sesin geldi. Konuşuyor muydun az önce?
Ben konuştum az önce de seni duymadım.
Nasıl duymadın ya? Neyse ben mavilere... Sen elmasa gitsene buradan. Bu sefer güzel gidiyorsun tamam.
Masa iyi olur evet.
İyice gitti ha. Şu... Ha, geliyor. Shader'a da. Shader. Adam geldi. İki kişiler. İkisini de attım.
Güzel.
Gidiyorum ben. Arkamdan gel. Yolda düşüyormuşum bir de.
Gelin mi?
Gel gel. Ya da aynen gel.
Ben masa git dedim ya ondan.
Ay ölmeyeceğim.
Gel gel. Gel yoksa kıramam ben bunları tek başıma.
Bir saniye, tamam.
Çünkü zaten canım da 3. Yukarıya yol çıkıyor muydu buradan?
TNT'nin var mı?
Buradan yukarıya yol çıkmıyor değil mi? Merdivenle çıkıyormuş ya.
Çıkmıyordur büyük ihtimal.
Nerede çıkmıyor ya? Öldüm ben.
Çıkmıyormuş.
Ben TNT alıp geliyorum yine.
Tamam, ben adamların base'inin üstündeyim.
TNT'm var mı?
Şeyim. Sadece bir tane bombam var.
Tamam boşver, ben iki TNT ile geliyorum. İnşallah başka kimse bize gelmez.
Onlar da bize geliyor.
Tamam. Tamam gelsin. Ben birini yolda alırım onu hiç olmazsa.
İstersen hiçbirini alma, ben bunları kırayım.
Kır.
Onları oyala orada.
Kır. Ben oyalıyorum. Kır ama bak şimdi kır. İkisi de burada. Avel avel. Birini öldürmek zorunda. Hatta ben öldüm. Aa, bize gidiyorlar.
Öldür, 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 öldür.
Canı çok az birinin.
Ben attım her şeyi, intihar ediyorum.
Tamam.
Dedim mi? Etmeye gerek yok ya. Bunlar bizim base'de değil, yan base'imizdeler.
Tamam. <clears throat> Tamam biri burada. Oo, adam felaket vurmaya başladı. Lan öl artık, düşmüyor adam. Geldi ha.
Bize geliyorlar.
TNT koyacak. Öl artık. Düştü, çok güzel, çok güzel, biri düştü.
Ben de birinin yolunu patlattım.
Tamam tamam, öldüler tamam.
İstemiyorum. Tamam, güzel.
Bir tek mango kırılmamış.
Ben buranın elmasına gidiyorum. Sen de bizim elmasa.
Tamam. İnşallah mango uğraşılmaz.
Ortaya git.
Ortaya gidiyorum ben.
Tamam sen git, elmasları alma, ben basarım bir şeyler.
Bakın önce size şöyle bir shader farkı göstereceğim şimdi. Kapalı.
Bir tek mango ortada zaten.
Bak. Görüyorsun.
Elmas takımı da elendi. Bir tek mango ile biz kaldık.
Böyle oyun kötü değil ama. He?
Mango ile biz kaldık. Mango obsidyendir büyük ihtimalle.
Tamam, ortaya gelmiş mi?
Geldi geldi ortaya, onlar aldı.
Bakın. Farkı gördüm. Bak şimdi shader'ı açıyorum. Şu vardı üst. Ben alttakini daha çok seviyorum. Alttakini bak. Sildurs Vibrant Shaders versiyon 1.20 High. Extreme o çok güzel değil. Tabii birkaç ayar yapmanız gerekiyor. Ben 2-3 ayarını değiştirdim. O 15 tane elmas. Buraya atayım mı, ortaya mı gideyim? Bence direkt ortaya gideyim.
At sen ortaya git. At onları. Elmaslar ortaya git.
Sen
Turuncu bize geliyor.
nasıl geliyor lan bize?
Az önceki yoldan geliyorlar.
Dediğim mi? Bu kendini mi uçurdu? Kırılabiliriz şu an.
Nereden? Beni fırlattı biri. Lan kırıyor adam.
Ben onlara gidiyorum. Aa! Arkamdaymış adam. 5 ortada nereden baksan 20 tane zümrüt var ha şu an.
Hadi.
Ortada 20 tane zümrüt var şu an. Yani en birinde 5 tane varsa
Adam burada ama. Adam burada. TNT falan almış, bombalıyor yolumuzu. Gidemiyoruz yani. Burada sıkıştırdılar.
yapıştırdılar mı? Arkamızdan gelmiyor değil mi biri? Bombası yoksa onun var.
Ah!
Yavaş yavaş. Bomban ne zaman bitecek hacı senin? Yih yazıyor bir de. Düştü mü o? Yok.
Yok abi, adamlar tıkıyor.
Arkadaşı bunun ortaya topladı ha. Zibil gibi vardı ortada zümrüt. Yani bir tanesinden 5 tane çıkmıştı. Adamda fırlatma çubuğu var ya. İşsiz ya. Bana blok getir. <laughs> Ya hak. Ya fırlatma çubuğu var adamda.
Girme girme.
Bana onunla vurmaya çalışıyor. Güzel güzel 5 zümrüt aldım. Buraya attım 5 zümrüt. Gel şunları al. Bu adammış o. Ben ortaya gittim. Ortada bizim Diamond'a git. Orada bir sürü diamond ve zümrüt var. Hatta ben hiç riske atmıyorum.
Ben senin yoluna...
Ben geri dönüyorum direkt. 6 tane daha zümrüt çıktı.
Tamam. Adam geldi.
Mango geldi bize. Mango geldi.
Geldi. Geldi.
Düştü. Düştü.
Tamam.
Aldın değil mi bizim elmastakileri?
Aldım, her şeyi aldım. Her şey bende. 5 tane de
Tamam ben şey getir, tam 6 tane daha getiriyorum. Hemen ops yapalım.
sen ver bana.
Al.
3 tane ver.
Yap. Ya al hepsini, en son hepimiz set yaparız zaten. Ben ortaya toplayacağım, en son da alalım bunlara. Gelişmeden yapamayız. Buraya niye kat? Hatta ben deneyeyim mi kırmayı bunları?
Ya kaç tane zümrüt arttı ki? 3 tane arttı.
3 tane.
E tamam, hadi git al lan. Onlar da bütün trapleri açmıştır ama. Geliyor.
O ölebilir misin onu?
Gelmemiş, gelmemiş.
Tamam. Süt alırız.
Al sen.
Şunu şöyle hop sütü. Tamam, bir görünmezlik jump aldım. Adam ortada mıydı en son?
Evet, ikisi de ortadaydı hem de.
İkisi de.
Hı hı. Evet.
O zaman ben burada içsem. Sütü burada içeyim zaten, süresi uzun da. Aynen adam ortada, ben burada içip gidiyorum direkt. İnşallah yetişirim.
Dua et de yetişek.
Hadi inşallah.
20 saniye biraz zor ama son saniyede belki kırabilirim. 15 12.
Bakın turuncu abi. Ortada turuncular.
Kıracağım galiba. Kimse görmezse kırarım. Base'inde kimse yok, kırdım.
Ortada.
Kırdım.
Bravo.
Base'ine geliyor adam.
Tamam gelsinler.
Geri döndü, kaçtı. Base'ine gelmiyor.
Gördüm.
Abi adam bana şeyle vurmaya çalışıyor, fırlatma çubuğuyla.
Arkandayım arkandayım, onu keseceğiz.
Diğeri nerede? Diğeri bizi kırmasın ha.
Diğerini vallahi hiç fikrim yok. Ben buna yapıştım.
Ya abi sen oradan mı geldin?
Hadi lan.
Diğeri de şeydeymiş. Kendi base'indeymiş.
Düştü. Düşürdüm.
Bir diğeri de burada, gel. Elmas kılıç falan almış bu. Ama oynamayı bilmedikten sonra hiçbir şey yaramıyor.
Nerede, ortada mı? Ortada mı? Ha, güzel.
GG. İşte akşam da böyle şey yapabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik ama. Heh, şunu diyeyim. Craft Rise'e böyle bu shader'la gönderip bak Craft Rise ben böyle alıyorum, beni kullan diyebilirsiniz.
Oyun
Çok güzel fikir değil mi? Bunu deneyeceğim. <laughs>
güzel.
Tamam. Burada da videoyu bitiriyoruz. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Mert'in kanalı yok. Onu arkadaş ikisi de gönderin Discord'dan.
Yo var aslında.
Mert'in kanalı varmış, ona da abone olun.
<laughs> Bilmiyor daha.
<laughs> Hadi görüşürüz. Arkadaşımın kanalı yok. Bay bay.